Selamlar. Şöyle bir düşünelim. Ya bir dağ, üzerindeki insanı tanısa, hatta heyecandan titremeye başlasa ya da ne bileyim bir taş, yanından geçen birine sessizce selam verse, kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama işte bugün İslami gelenekteki tam da bu türden doğanın peygambere nasıl tanıklık ettiğini anlatan iki inanılmaz hikayeyi masaya yatırıyoruz. Evet, bugünkü keşfimizin merkezindeki soru tam olarak bu. Taşlar, dağlar, cansız sandığımız bu dünya bir peygamberi tanıyabilir miydi? Bu fikir size şimdi anlatacağım iki hikayenin de, yani her şeyin özü aslında. Doğanın kendisinin şahit olması.
İlk durağımız o meşhur Uhud Dağı ve burada yaşananlar, hani derler ya, gerçekten de yeri yerinden oynatan cinsten bir olay.
Şimdi, olay şöyle gelişiyor. Her şey gayet normal bir tırmanışla başlıyor. Peygamberimiz yanında en yakın üç dostuyla Ebu Bekir, Ömer ve Osman ile birlikte Uhud Dağı'na çıkıyor. Ama tabii ki bu öyle sıradan bir dağ gezisi olmayacak. Tam zirveye yaklaşmışken ayaklarının altındaki zemin birdenbire sallanmaya başlıyor. Ama durun, bu bildiğimiz bir deprem değil, çok daha farklı bir şey. Altlarındaki o koskoca Uhud Dağı sanki canlı bir varlıkmış gibi bildiğiniz titriyor. İşte bu inanılmaz anda peygamberin tepkisi daha da şaşırtıcı oluyor. Ayağıyla dağa dokunuyor ve ona sanki bir insana seslenir gibi emrediyor. Sakin ol Uhud, üzerinde bir peygamber, bir sıddık ve iki şehitten başkası yok. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Rivayete göre dağ o anda duruluyor. Sanki bu sözleri duymuş, anlamış ve itaat etmiş gibi.
Ama olay sadece dağın sakinleşmesiyle bitmiyor. O cümlenin içinde çok daha derin bir anlam, bir kehanet gizli. Bakın, peygamber kendisinden bahsediyor, Ebu Bekir için sıddık, yani en sadık dost diyor ama Ömer ve Osman için kullandığı ifadeye dikkat edin, iki şehit. Ve gerçekten de yıllar sonra her ikisi de şehit olarak vefat ediyor. Yani o anda dağın zirvesinde aslında gelecekte haber veriliyor.
Şimdi Uhud'un o heybetli zirvesinden inip Mekke'nin sokaklarına dönelim. Çok daha sakin, çok daha kişisel bir ana gidiyoruz. Bu ikinci hikayeyi asıl ilginç kılan şey zamanlaması. Çünkü bu olay peygamber henüz görevini almadan, her şey başlamadan çok önce yaşanıyor. Bu anıyı bize aktaran bizzat peygamberin kendisi. Yıllar sonra bile o anı ne kadar net hatırladığını şöyle ifade ediyor. Mekke'de öyle bir taş bilirim ki ben peygamber olmadan önce bana selam verirdi. Hala gözümün önündedir o taş. Düşünsenize, bir taşın selamı. Ama o kadar derin bir iz bırakmış ki yıllar sonra bile unutulmamış.
Peki bu peygamberlik öncesi ifadesi neden bu kadar önemli? Şöyle ki bu dönem onun henüz görevini almadığı, insanların onu sadece içlerinden biri olarak tanıdığı zamanlar demek. Yani henüz kimse onun özel bir görevi olduğunu bilmiyor. İşte bir taşın tam da o zamanda herkes gibi göründüğü bir anda onu tanıması ve selam vermesi olayı bambaşka bir boyuta taşıyor.
Şimdi bu iki hikayeyi bir teraziye koyalım. Bir yanda ne var? Uhud Dağı. Herkesin gözü önünde peygamberliğinin en güçlü döneminde yaşanan görkemli büyük bir olay. Diğer yandaysa Mekke'deki o küçük taş, kimsenin bilmediği, tamamen kişisel, sessiz bir tanıklık. Biri adeta sahnenin ortasında, diğeri ise kuliste yaşanmış. Ama ikisi de özünde aynı şeyi fısıldıyor.
Peki, tamam. Titreyen bir dağ, selam veren bir taş. Bütün bunlar ne anlamı geliyor? Yani bu hikayelerin bize asıl anlatmak istediği şey ne? Taşın, toprağın dilinden bize ulaşan mesaj ne olabilir?
İşte bu rivayetlerdeki ana fikir gerçekten de çok çarpıcı. Bize diyor ki, doğa öylece duran cansız bir dekordan ibaret değil. Tam tersine hisseden, tepki veren, hatta tanıyan bir varlık. Bu tanıklıklar, peygamberin kimliğinin sadece insanlar tarafından değil, adeta tüm yaratılış tarafından bilindiğini gösteriyor. Ve bu tanıklık hem her şeyden önce hem de görevi sırasında geliyor. Sanki doğa onun taşıdığı mesaja mühür basıyor ve diyor ki biz de şahidiz.
Son olarak da gelin bu soru üzerinde biraz düşünelim. Eğer doğanın kendisi, yani bir dağ, bir taş, bir hakikate şahitlik edebiliyorsa, bu bizim etrafımızdaki dünyaya bakışımızı nasıl etkiler? Belki de her gün yanından geçtiğimiz, cansız sandığımız şeyler, bizim farkında olmadığımız ne çok şeye şahittir, kim bilir?